Tabii ki 80'ler dizisindeki bütün ekip arkadaşları, oyuncu arkadaşlarım ve teknik ekibe selamlar. Bir de meleklerim orada, ben bilmem eşim bilir. Aynı stüdyoda çalışıyoruz. Biz sana birazcık kaçak kat çıkmış olduk. <laughs> Bütün ekibe selamlar. Anneme selamlar, anne seni çok seviyorum. Eşime selamlar, seni seviyorum. Beyazıt seni seviyorum. Mustafa sana bayılıyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir dakika bir dakika. Eşinle sen, eşin senin ilkokul arkadaşın, yani ilkokuldan mı arkadaşınız?
Ortaokul.
Ortaokul.
Evet.
Sen yıllarca eşinin resmini mi sakladın? Saklamışsın, doğru mu?
Evet.
Wow.
Anlatayım mı kısacık?
Anlatsana bir.
Ben ortaokuldayken eşime aşıktım. Haberi yoktu. O dönemlerde de biz ortaokuldayken hani ben de artık böyle anlatabiliyorum. Vesikalık fotoğraf çok pahalı bir şeydi yani.
Resim alınıyor. Tabii.
Şimdiki gibi değil yani. 6 tane ile 12 tane arası ciddi fiyat farkı vardı.
Tabii.
Neyse ben hasbelkader bir şekilde buldurmuşum vesikalık fotoğraflarını. Zaten 6 tane çektirmiş. Biz 15 sene hiç görüşmedik. 15 sene sonra benim ona aşık olduğumdan haberi yoktu. O da bana aşık falan.
Sen bu arada 15 sene boyunca kimseyle bir şey yaşamadın tabii.
Hayır. Manastır'daydım ben 15 sene.
Ha, manastırdaydın evet.
Böyle manastırda bildiğin. <laughs> Neyse 15 sene sonra karşılaştığımızda evlenme kararı aldık ve ben annemle tanıştırmak için Balıkesir'e hani gittik beraberce. Ve Balıkesir'deyken fotoğrafların arasından onun ortaokuldaki fotoğrafını çıkardım.
Çok klas bir hareket. Of.
Dedim ki hatta iki tane vesikalık fotoğraf vardı. Birisi biraz yıpranmış, o cüzdanımda taşıdığım, bir tanesi de sakladığım ya.
Lan Allah seni. Lan. Lan. İşte senin gibiler yüzünden biz evde kalıyoruz.
<laughs>
Hep bu numaralar yüzünden biz evde kalıyoruz.
Ay ay ay.
Vay arkadaş, helal olsun ya. Size şans eseri mi karşılaştınız 15 sene sonra?
Bir ortak arkadaşımızla ben şans eseri karşılaştım. Ne yapıyorsun? İyidir. Senden ne haber? İyidir. Nasıl gidiyor? İyidir. Ne yapıyor bizimki? Bizimki kim? Ya işte bilmem ne. O da İstanbul'da. Dedim ki ya görüştürsene. Olur filan, görüştük. Şimdi
Abi ne acayip bir aşk. Yani 15 sene önceki ortaokuldaki kız, ortaokulda çok birbirinizle anlaşabilirsiniz de hayat 15 sene sonra onu bu tarafa bunu bu tarafa götürmüş olabilir. Yani demek ki hiçbir şey mi değişmemiş? Aynı ortaokuldaki aşka bulduğunuz yerden devam mı ettiniz?
en az ortaokuldaki kadar güzeldi karşılaştığımızda, yapacak hiçbir şeyim yoktu yani.
Vay arkadaş, helal olsun. Vallahi helal olsun. Vallahi helal olsun. Demek ben yanlış yerlerde arıyorum. Benim ortaokulda kimler vardı ya?
<laughs> Beyazıt.
Onlara bir benim ortaokul albümümü bir buldurun bakalım.
Ortaokulu bir tara, şöyle bir tara yani.
Ortaokul albümümü bir buldurun bakayım ne oldu ne bitti. Arkadaşlar, Mustafa'cığım seni böyle alayım mı?
Gel.
Evet.
Saat sabah 3 oldu ya.
Oldu, 3 oldu.
Evet, wow.
Abi bir şey söyleyeceğim. Hangi parçayı söyleyeceksin?
Ben yeni yok yok öyle bir dünyayı söylemek istiyorum. Evet. Bir enerji yapalım.
Yok öyle, yok öyle bir dünya.
Enerjiyle Evet.
Tamam, eğlenceli bitirelim. Şöyle yapalım mı? Yok öyle bir dünyadan sonra.
Hı hı.
Sen gitsen biz eğlensek burada böyle deli bir şey yapalım.
Süper.
Yok öyle bir dünyadan sonra onun arabası vardan da ya da çok kısa bir şeyden sonra.
Tamam.
Tamam, süper.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.